Güzelliğine baksana.
Gerçekten muhteşem ya. Şu çamın büyüklüğüne bak.
Maşallah.
Ben altmış yaşındayım. <laughs> Babam doksan yaşında. Biz bu çamları doksan senedir biliriz. Dedem yüz yaşında bilmiş.
üç yüz yıllık var demek ki.
Düşün. Var demek ki yani.
Onlar da bayağı büyük herhalde.
Geliyor babam doksan yaşında. Kardeşim Aynur var, altmış yaşına gelmedi ama az kaldı altmışa.
Merdivenler.
O bile altmışı biliyor yani, düşün.
Merdivendeyiz. Merdivenin yarısındayız.
Merdivene gelmiş. Ah dedem ah.
Dedem nerede?
Burada.
Nerede bu dedem?
Şu dedemin ağacı.
Hani kaybolmuş.
Dede. O ağaçtan kaybolmaz dedemin mezarlığın başında o ağaç var. Çam ağacı. Nazım Sarı. Vay be. Bura bizim aile kabranlığı. Dedem, ebem.
Selamünaleyküm dedem.
Ya.
Tanıyamadık, edemedik ama geliyoruz.
bin dokuz yüz elli dokuz.
Geliyoruz.
Dedem ölmüş, ben doğmuşum.
Maşallah bin üç yüz yirmi dört yazmış adamlar.
Ya.
Senin doğduğun sene mi?
Ya. Gelmesek de gitmesek de bizim köyümüz. Sonunda yatacağımız toprak burası. Bismillah. Sünnetüne muhafız. Yani mavi. Sen olsun.
Abi şunun fotoğrafını çek, lazım olur belki.
Çekiyorum.
Tarihi, doğum tarihi, ölüm tarihi.
Ne kadar düşün. Şu mezarları yaptırıyor Sefer Tokmak.